Kıymetli dostlar, Kur'an'ın sofrasında ibret aldın mı sorusunun gediğinde yol almaya devam ediyoruz. Bugün de e, Ad kavminin Hazreti Nuh'a karşı tepkileri, e, ifadeleri, karşı çıkışları, karşı çıkışlarında kullandıkları dil ve o dilin arkasındaki zihniyet, e, bunları anlamak bakımından bir analizin içindeyiz. Efendim ve onların özellikle Allah'ı inkar, efendim e, ahireti inkar ve Allah'ın ayetlerini inkar konusunda bir tavır sergilediklerini e, konuşuyor idik. Ve ahireti inkar konusunda da ne tür bir dil içerisinde, tavır içerisinde olduğunu az önce açıklamıştık. Yani bu akla ne uzak ziyan bir şeydir. Böyle bir şey mümkün değil. İnsan ölecek, kemikleri olacak. Kemikler haline gelecek. Ondan sonra dirilecek. Heyhat ki heyhat mealinde efendim onların o çıkışlarını yarı alaysı, işte ölür diriliriz. Hayat dediğinde budur. Dünya hayatından başka da bir hayat yoktur diye tavırlarını dile getiriyor idi sevgili hocam.
Aynı Mekkeli müşrikler de bunları takip ediyorlar.
Evet.
Casiye suresinde yani bizi helak edecek olan dehirdir. Hayat dediğimiz bundan ibarettir. Ölürüz, diriliriz burada, yani başka bir yerde yoktur. Böyle bir dehri anlayış demek ki ta Hazreti Hud'un döneminden beri geliyor.
Hud'a kadar.
Ee, programın birinci bölümünde o heyhat kelimesini söylerken belki hatırlatmalıydım, unuttum. Bu heyhate heyhate Kur'an'da iki yerde geçiyor.
Hmm.
İki yerde geçiyor peş peşe.
İkisi de ikileme şeklinde mi?
İki, evet, aynı, aynı, aynı ayette geçiyor.
Ha. Heyhat, heyhat. Ha.
Heyhate heyhate. Bu da onlara ait bir şey. Bunun Mekke'deki versiyonu versiyonu zâlike rec'un ba'id. Bu akla ziyan bir şey.
Ha.
Bu neyin nesidir yani? Bu ne uzak bir ihtimal yani, hiç yedin kafayı yedin demeye getiriyorlar.
Hı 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 hı.
Böyle bir çıkışları var ama Mekke müşrikleri de bunları yalnız bırakmıyorlar. Aynı mantıksızlık onlarda da devam edip gidiyor.
Evet.
Allah,
Ayetler, ahiret.
ayetler ve ahiret.
Evet.
Bunların e, ilk inkar konularını bu e, üçlü olarak beyan edebiliriz. Ahiretle ilgili inkarlarının sadece inkarda kalmadığını, bunun bir alay boyutunun da olduğunu Müminun suresinin işte ilgili ayetlerini aktararak kardeşlerimize beyan etmeye gayret ettik. Şimdi meselede bunların karşı çıktıkları noktalardan bir diğeri e, peygamberlerle alakalı tutumlarıdır.
Hı.
Bu adamlar peygamberleri için diyorlar ki küllüm kezzeber rusule.
Ha, her bütün
Hepsi bütün peygamberleri yalanladılar.
yalancı. Hı.
Şimdi er-rusul kelimesi tabi çoğul geliyor.
Hı hı.
Bakıldığı zaman ben tabi ta programların başından beri söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de zikri geçen peygamberler, peygamberler tarihinin tamamı değildir.
Eyvallah.
Yani mutlak surette başka peygamberler de vardır. Ya bu Rusul kelimesi, çünkü Hazreti Nuh'la ilgili bölümde de böyle Rusul kelimesi kullanılmıştı, çoğul.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla çoğul olmaması lazımdı artık. Ee, belli ki başka peygamber öğretileri de var, peygamberler de var. Onları inkar ettiklerini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Ama bu Rusul kelimesini peygamberlerin ortaya koydukları ya da tebliğ ettikleri risalet öğretileri olarak da alabiliriz.
Hı.
Öyle olunca bütün bu milletler, bütün bu kavimler risalet öğretilerini tekzip ettiler, yalanladılar. Bunların beşinci özellikleri peygamberlerini yalanlamak şeklinde ifade edilebilir. Zaten ayetin ortaya koyduğu mesaj budur. Hem bu ifade e, Şuara suresi yüz yirmi üçte geçiyor, hem de e, Kaf suresinin on dördüncü ayetinde geçiyor. Ad kavminin de adı orada zikredildiği için bütün kavimler, inkarcı kavimler kezzebe rusul, hepsi peygamberlerini inkar etmişlerdir diye tanıtılıyorlar. Bu beşinci özellikleri bu. Altıncı özellikleri <clears throat> gene küfrün mantığında gördüğümüz bir özellik. Aynen ahirete karşı tutumlarında olduğu gibi peygamberlerini küçümseme hastalığı var bunlarda. Müminlere karşı böyle bir kibir var, istikbar var ve küçümsüyor. Peygamberi de küçümsüyor, ona inananları da zaten haliyle küçümsüyor. Onların küçümseme ifadeleri Hazreti Nuh'un kavmiyle ilgili, İblis'in hayatıyla ilgili söylemiştik. Uzun uzadıya örnekler vermiştik. Bunlarla ilgili bir ayeti hatırlatarak e, bu maddeyi geçmek istiyorum. Ad kavmi Hazreti Hud için demişlerdi ki Ma haza illa beşerun mislüküm.
Evet.
Ya ne var, bu da sizin gibi bir beşer.
Bir beşer.
Hatta ma haza illa mesela insanın demiyor.
Ha, beşer diyor.
Recülün demiyor yani beşer diyor. Onun tabi akli donanımlarını hiçe saymak.
Orada da bir istihza ve küçümseme var. Evet, evet.
Yani bu da etten kemikten sizin gibi bir adam. Yani sizde olmayan onda da yoktur.
Dolayısıyla işin beşer kısmına vurgu yaparak insaniyet özelliğini dikkate almayan, dışlayan bir efendim kendilerine göre bir e, pozisyon var yani.
Tabii. Evet. Bu da önemli bir incelik ama.
Evet.
Tabii.
Mahaza illa beşerun mislüküm.
Beşer.
Hazreti Nuh'un kavmi de Hazreti Nuh'a öyle demişti. Aynen gene Müminun suresinin bu defa yirmi dördüncü ayetinde Hazreti Nuh için söylemişlerdi. otuz üçüncü ayetinde Hazreti Hud için söylüyor. Mahaza illa beşerun mislüküm. Yani bu sadece sizin gibi bir beşer. Ne var yani? Ye'külü mimma te'kulûne minhu. Canım siz nelerden yiyip içiyorsanız o da aynısından yiyor.
Hmm. Yiyorsanız o da.
Ve yeşrebu mimma teşrabun. Yani nelerden siz içiyorsanız o da aynısından içiyor.
İçiyorsanız o da içiyor.
Yani tamamen işi biyolojik e, aleme getiriyor. Bir e, başka bir iradi, akli, kalbi bir duruş gündeme getirilmiyor. Tabi böyle hayvani bir e, standart üzerinden götürüyorlar. Sizin gibi bir etten kemikten adam yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor. Ne var yani? Alaya alıp onun misyonunu küçümsemeye gayret ediyorlar. Ve tabi bunun beraberinde bir de bir tehdit de savuruyorlar inananlara. Diyorlar ki veleyin ata'tum beşeren misleküm.
Hmm.
Tam da sizin gibi olan bir etten kemikten böyle bir beşere eğer itaat ederseniz inneküm izen lehasirun. İşte o zaman kesin kaybedeceksiniz yani.
Hmm. Evet.
Hani o kaybediş dünyada onlara uygulanacak bir efendim yaptırımı ifade ettiği gibi başka bir beklenti noktasında da kendilerini hiçbir ödülün bulamayacağı kendilerince böyle bir gerek gerçekten hareketle bu beklentide kaybedeceksiniz. Yani hafiften bir e, tehdit de işin içerisine sokuyorlar. Onların peygamber e, algısında, peygamberle alay edişlerinde bu noktayı da özellikle hatırlatmış olayım.
Fakat hocam enteresan bir şey var.
Evet.
Yani o biyolojik tarafı vurgulamak suretiyle insani tarafın üzerine örtüp, yani e, peygamberliğin bilhassa biz insaniyetle ve insaniyetin de en önemli göstergesi olan ruhun tezahürü.
Evet. Hı hı.
Yani o ruhun tezahürlerinin bütün hepsini saf dışı etmek suretiyle bedene ve biyolojik tarafına vurgu yaparak, biz biyolojik istibdat diyebiliriz yani bir, o öyle bir vurgu yaparak e, mesajı ve risaleti küçümseme, gözden düşürme.
Hı hı.
Bugün de yapılan bir şeydir.
Doğru.
Yani insanı ruhsuz, sadece bir metabolizma olarak ele alan görüşler var. Ya bu metabolizma materyal evet açısından bakıyor.
Ma- materyalist bir bakış.
Bu me- mekanizma yer, içer, ölür, toprağa karışır. Kardeşim işte böyle bir şeydir yani. Mekanizmadır, biyolojik mekanizmadır. Buna başka üst anlamlar yüklemenin ve bunu da işte metafizikle, üst alemle, o, o müteal alemle bağlantılandırmanın bir anlamı yoktur diye modern versiyonları da var.
Yok. Evet. Aynen öyle.
Evet, buyurun.
Aynen öyle. Bu kullanılan kelimeler onun için çok ustalıklı kelimeler.
Ustalıklı, evet.
Yani öyle rastgele seçilmiş değiller.
E, çok çok yani adamların mantığını gö- anlarsanız bunların kullandığı kelimelerin arka planını da rahatlıkla görebilirsiniz.
Evet, anlamak açısından. Evet. Tabii. Yani oradaki beşer kelimesi rastgele bir kelime değil.
Değil, evet değil.
Değil.
Özellikle insan değil, recül değil de böyle bir beşer bedene yönelik vurgu yapılması. Üstelik bunu tekrarlıyorlar.
Evet. Evet.
Hatta Kamer suresinde de var benzer bir ifade. Yani ne yani bu böyle bir beşer, bir beşer neyin nesidir gibi durduk durduk da bir beşere mi tabi olacağız ifadeleriyle böyle yani onların manevi bir anlamda ilahi bilgilendirme sisteminden istifade ettirilen ayrıcalıklı yönlerine, yani vahye muhatap kılınışlarına ısrarla ve inatla mesafeli duruyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Oraya meseleyi hiç getirmemeye gayret ediyorlar.
Çalışıyorlar. Evet.
Bu kadar değil. Şimdi tam da bu dediğimizi tamamlayacak şekilde onların karşı duruşları bağlamında söyleyebileceğim yedinci madde, ben bunu böyle on dört madde olarak e, tespit ettim.
O.
Onun yedinci maddesi, bu adamlar peygamberlerini sadece kendi hayatlarında yalan konuşan adamlar olarak değil, Allah adına yalan konuşan insanlar olarak da tanıtıyorlar.
Aa, evet.
Yani böyle Allah'a iftira eden adamlar yani.
Tabii bir iftiracılık boyutu da ilave ediyorlar.
Aynen öyle. İşte Müminun suresinin yirmi sekizinci ayetinde buna gönderme var. Diyorlar ki in huve illa raculun. Bu tam bir adam. Bir, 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 bir erkek. İftira alallahi keziben. Bu Allah'a yalan iftira eden bir adam.
Evet.
Şimdi meselenin Allah'la irtibatını gündeme getirdiklerinde kendilerince Allah'ı sahiplenme, peygamberi Allah'a yalan iftira etmekle suçlayıcı bir pozisyona meseleyi dönüştürüyorlar.
Çok ilginç.
Allah adına yalan konuşan adamlar. Çünkü biz tabi peygamberler tarihini konuşurken kardeşlerimizin de yanlış bir algıya sahip olmasını istemem. Yani e, peygamberimiz zamanındaki müşriklerden tutun da ta Hazreti Nuh'a e, varıncaya kadar muhataplar mutlak ateistler değiller.
Değil, evet.
Bunlarda bir Allah inanışı var. Yer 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 Allah'ı sahipleniyorlar kendilerince. Bu Yasin suresinde de benzer ifade var. Ve ma enzeler rahmanu min şeyin. Rahman size bir şey indirmiş değil bizden farklı olarak. İn entüm illa tekzibun. İşiniz gücünüz yalan konuşmak diye peygamberleri yalancılıkla itham ediyorlar. İşte o damarın e, Ad kavmindeki versiyonu da bu.
Yani ateizmden ziyade bir şirk damarı var aslında.
İn huve şirk, evet şirk var.
Şirk damarı var.
Mutlak inkar değil, tam bir şirk.
Allah'ı sahipleniyorlar. İn huve illa raculun iftara alallahi keziben. Bu adamın şimdi risaletle ilgili söylediği şeyler kendiliğinden söylediği şeylerdir. Çünkü bu adam Allah'a iftira ediyor.
Allah adına yalan uyduruyor.
Yalan uyduruyor. Ve ma nahnu lehu bimü'minin. Biz onun Allah adına ortaya koyduğu bu iftiralara inanacak değiliz. Ve ma nahnu lehu bimü'minin. Arapçada böyle bir cümle olumsuz bir edatla başlar da peşinden B harfi gelirse ma nahnu bi gibi hiçbir şekilde asla ve asla zerresini bulamazsın bizde söylediklerine iman noktasında.
Hı hı. Gelirse bir. Hı hı. Tabii.
Biz sana inanmıyoruz. Hatta buradaki müminin kelimesinin bir de güvenme manası vardır. Biz sana hiçbir şekilde güvenmiyoruz. Zaten yalancılıkla itham etmişlerdi. Allah adına yalan konuşmakla itham etmişlerdi. Dolayısıyla bizim sana hiçbir şekilde imanımız yani güvenimiz söz konusu değildir diyorlar. Benim tespit ettiğim yedinci madde bağlamında.
Evet.
Sonra devam ediyor peygamberlerle ilgili tutumları. Hud suresi elli sekizinci ayette geçen bir cümle. Diyorlar ki <clears throat> Yusuf Bey ve asav rusulehu.
Evet.
Bu adamlar sadece peygamberlere inanmamakla kalmadılar. Peygamberlere asilik yaptılar. Ve asav rusulehu. Benzer ifade Hakka suresinde de geçer. Neyse onların hepsine geçmi, gelmeyeyim. Hatta Nisa suresinin kırk ikinci ayetinde de geçiyor. Peygamberi kabul etmemek, peygamberle alay etmek, onu küçümsemek, onu Allah adına yalan iftiralar ortaya koymakla suçlamanın ötesinde bir de evet pe- peygambere karşı gelmek.
Ötesinde isyan. Asi gelmek.
Yani bu, ben bunu şöyle anlıyorum. Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'in risalet öğretileriyle karşılaştıklarında söyledikleri çok enteresan bir ifade var. Bu böyle ayetleri gördüğüm zaman daima bu Sad suresinin o ilk grup ayetini hatırlarım. Orada diyorlar ki ve acibu en ca'ahum munzirun minhum. İçlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar. İnna inne hâzâ leşey'un ucab. Bu ne tuhaf bir şeymiş dediler. Ve entalakal mele'u minhum. İçlerinden yönetici olanlar harekete geçiyorlar. Diyorlar ki enimşu, hadi bakalım siz de harekete geçin. Vasbiru ala alihetiküm. Şimdi ilahlarınızı savunun. İlahlarınızı sahiplenin. İlahlarınızın şimdi sizin sahiplenmenize ihtiyacı var yani. İnne hâzâ leşey'un yurad. Şu anda sizden istenen budur. Mekkeli müşrikler böyle diyorlardı. Bunlar da Peygamberlerine isyan ederek aslında peygamberi hayatlarının dışında itmeye, dışına itmeyle kalmıyorlar. Allah'a yalan iftira atmakla suçladıkları peygamberlere karşı durmayı kendilerince Allah'ın yanında durmak, Allah'ı sahiplenmek gibi algılıyorlar. Birine isyan ediyorsanız birini sahipleniyorsunuz demektir. Onların sahiplendikleri şeyler de sahte tanrılarıdır.
Evet.
Ya da yani hem putperest oldukları için aracı putlar hem de işin başında güya Allah'ı savunuyorlar. Peygamberlere karşı bir isyanın içerisinde bulunuyorlar. Allah'a, ayetlerine, ahirete ve peygamberlere karşı duruşları bu. Böyle sekiz maddede özetleyebiliyorum. Ama bunların özellikleri bu kadar değil. Başka şeyler de yapıyorlar. Bakın <clears throat> Yusuf Bey, zaman zaman söylüyoruz. Diyoruz ki Allah kendisine karşı işlenmiş günahları dilerse bağışlar.
Evet.
Adam kafir olabilir. Kendi bilir. Mahşerdeki karşılığı neyse onu sahiplenir, katlanırım der, inkar eder bilmem ne. Onlara Allahu Teala zaman tanıyor. Çünkü onların bundan vazgeçme ihtimalleri vardır. Fakat bir toplum eğer dünya hayatında helak edildiyse, ki helak edilenlerden biri bu kavimdir. İleriki programlarda söyleyeceğiz nasıl helak edildiklerini, nasıl dehşetli ifadelerin bu Ad kavmiyle ilgili Kur'an'da sere serpe ortaya konduğunu göreceğiz. Ayetleri okuyacağım inşallah. Bu adamların asıl dünya hayatlarında helaklerine sebep olan bu saydığım sekiz madde değil aslında.
Hmm.
Bunlar neticede Allah'a karşı, peygambere karşı, ahirete karşı duruşlarını ortaya koyuyor.
Duruşlarını ortaya koyuyor.
Ama bu burada kalmıyor.
Ama bunun dışında asıl azabı celbeden diğer maddeler değil.
Dünyevi azabı.
Hmm.
Dünyevi azabı celbeden
Dünyevi azabı, yani başlarına o felaketin gelmesine
gelmesine sebep olan şey, şimdi söyleyeceğim dokuzuncu madde. Bu adamlar ülkelerinde bulundukları yerde azgınlık yaptılar.
azgınlık.
Ellezîne tagav fil bilad.
Ha.
Bulundukları ülkelerde hepsi helak edilenler tuğyanın tarafı oldular.
Tuğyan, tuğyan.
Hmm. Tağa demek azmak demek. Tağa, taği, tuğyan, tağiye ifadeleri tagav, tatgav hepsi aynı kökten geliyor. Azgınlık yapmak. Tağut mesela. O da aynı kökten geliyor.
Evet, tağut da evet.
Bu nedir?
Haddini bilmemek, sınırı aşmak demek. Şehirde azgınlık yapmak muhtemelen iman edenlere karşı iman baskısı ortaya koymak. Yani tevhidi kabul edenlerin tevhid üzere bir hayat yaşamasını engellemek demektir. Şeytanın müdahalesi de bu noktadadır. Bu Ad kavminin işte bu yönetici ileri gelenlerinin özelliği de budur. Kur'an-ı Kerim'de bu tuğyan ile ilgili çok acayip hatırlatmalar var. Yani fe emmâ men taga ve âserel hayâted dünya fe innel cehîme hiyel me'va. İşte böyle tağilik, azgınlık yapanlar, bunun sonucunda sadece dünya hayatı vardır, başkası yoktur deyip bu hayatı tutkuyla sevenler, onların sığınacağı yer sadece cehennemdir. Ama Rabbinin duruşundan, muhakemesinden, yargılamasından korkanlar, kendi nefsi, nefislerinin hevalarına uymalarından onları e, geri çekenler ise onların sığınağı cennettir diye e, Naziat suresinde böyle karşılaştırmalar yapılıyor. Tağilik, munis, muttaki olmanın zıddıdır.
Evet.
Allah'a karşı derin bir saygı içerisinde bulunmanın ya da Allah'ın azabından korkmanın karşıtı bir kelimedir. İnsanlar tuğyan içerisinde olurlarsa, Hazreti Nuh'un kıssasını anlatırken demiştik, heh, tuğyan olursa tufan olur.
Evet, tufan olur demiştik.
Şimdi bunlar da tuğyan ektiler, tufan biçecekler. Bunların tufanı da işte e, sonraki programlarda anlatacağız. Korkunç bir sekiz gün, sekiz e, seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin, yedi gece sekiz gündüz süren korkunç bir kasırga ile helak edilecekler. Bu kasırga onların tuğyanının tufana dönüşmesidir.
Aynen öyle.
Bu hayatta da böyledir. Her evet yedi gece sekiz gün.
Yedi gece sekiz gün.
Bu e, eyyâmi nehisat derler buna. Yani uğursuz günler.
Evet.
Böyle fi yevmi nahsin müstemirrin. Başlangıcı böyle devamı gelecek şekilde sıkıntılı, azap, azap döktüren gün manasına kullanıyorlar.
Kasırgayla helak edildiler.
Evet, rihi sarsar diyor ona işte. Böyle e, tenzi'un nase keennehum a'cazu nahlin munqa'ir. Yani böyle hurma kütüklerini yerden söküp at, at, atan böyle bir e, şiddetten, dehşetten söz ediyor.
Atar gibi.
Niye? Hazreti Nuh'un kavmi tuğyanda işte bulununca Hakka suresinde diyor ki Allah-u Teala inna lemma tagal ma'u. Onların tuğyanına uygun olarak su da azdı.
Evet.
Tuğyanınız ne boyuttaysa tufanınız o boyutta olur. O onların azgınlığını, yani e, şehirlerde meydana getirdikleri bu e, kötü duruşu Allahu Teala onların helakinin bir gerekçesi olarak sunuyor. Benim bu maddelerde ortaya koyduğum dokuzuncu E, onlara ait diyelim ki ahlaki çöküntü ifadesi.
Evet.
İnanca karşı, mümine karşı zorba tutumlar.
Zorba, tutum ve tuğyan diye özetleyeceğimiz şey.
Evet.
Hocam bir incelik dikkatimi çekti. Bilmiyorum doğru mu?
Buyurun.
Teyiden soruyorum sadece.
Buyurun.
Ee, insanların yaptığı isyan ve tuğyan Allah'a, ayetlerine, peygamberlere, ahirete ve ahlaki anlamdaki hallerine matuf.
Evet.
Bu isyandan, tuğyandan mahlukat da etkileniyor ve mahlukat da ona göre izni ilahi dairesinde tepki veriyor adeta.
Bravo. Tam.
Az önceki sizin o suyun da gazaba gelmesi, tuğyanı azması manasında.
Aynen öyle.
Yani bu şu demek, bizim insan fiillerinden, yerdeki, denizin dibindeki semekten gökteki meleğe kadar her şey etkileniyor, tesir alıyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla benim yaptığım günah, benim işlediğim hata, benim tuğyanım beni ilgilendirir, beni bağlar, benden ibarettir, etkisi, yankısı sadece benimle sınırlıdır deme hakkına sahip değiliz.
Diyemez. Değildir. Evet. Aynen öyle.
Bütün mahluk, yani arz hiddete geldi meselesi var ya, arzın hiddete gelmesi, çünkü arz da bundan müteessir oluyor. Arz da bir tür yani tepki veriyor Allah izni ilahiyle.
Tepki koyuyor.
Çünkü onun da kendine göre bir tür kulluğu var, ubudiyeti var.
Evet. Tabi. Tabi. Onları e, zaman zaman programlarda söylüyorduk. Biraz da okudum mu da daha çok söylemiştik.
Evet, evet.
E, demiştik ki Allah'ın iki tür Müslüman kulları var. Bir, iradeli Müslüman kullar. İki, iradesiz Müslüman kullar. İradeli Müslüman kullar görevlerini yerine getirirler de yetersiz kalırlarsa Allah'ın iradesiz Müslüman kulları devreye girer.
Evet. Görün.
İşte burada, işte bu kavimde, Nuh kavmi de, Hazreti Nuh'un kavmi de bu e, ifadelerimizin bir, bir, bir örneğini ortaya koyuyor yani.
Koyuyor. Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Güzel de bir noktayla e, noktalı virgül koymuş olduk aslında. E, buradan devam edeceğiz bir başka programda.
Evet. Tamam inşallah.
Bir sonraki programda.
İnşallah.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın diyorum.
Sağ olun.
Kıymetli dostlar, bugün bu kadarlıkla iktifa ediyoruz. Bir sonraki programda kaldığımız bu kritik noktadan devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olunuz efendim. Hoşça kalın.